Küçük alışkanlıklar büyük sistemleri oluşturur ve bu alışkanlıklar zamanla seni sen yapan temel taşlara dönüşür. Bir sayfa kitap okumak, her sabah yatağını toplamak ya da 15 dakika egzersiz yapmak basit görünse de sistemin temelidir. O alışkanlıklar birbirini besleyerek seni daha üretken, daha disiplinli biri haline getirir. Zor zamanlarda alışkanlıkların seni korur, çünkü otomatik pilotta bile doğru adımlar atmaya devam edersin. İlham gelmediğinde bile alışkanlıklarının gücüyle harekete geçmek mümkün olur. Sistemli olmak sadece bir strateji değil, aynı zamanda karakter meselesidir. Kendine verdiğin sözleri tutmak, sistemini uygulamakla doğrudan bağlantılıdır. İnsanlar seni söylediklerinle değil, düzenli yaptıklarınla tanır ve değerlendirir. Sistemli bir yaşam seni tutarlı, güvenilir ve güçlü bir birey yapar. Karakterin sistemin üzerine inşa edilir, sistemin ne kadar güçlüyse, kişiliğin de o kadar sağlam olur. Bu yüzden başarılı insanlar önce karakterlerini, sonra başarılarını inşa eder. Başarılı insanlar için şans, hazır olan zihnin fırsatla karşılaştığı andır. Bu fırsat anlarında fark yaratmak için sistemli bir şekilde hazırlanmış olmak gerekir. Her gün küçük adımlarla ilerlemek, seni büyük hedeflere hazırlayan görünmez bir eğitimdir. İnsanlar onların başarısını aniden oluşmuş gibi görse de, arkada yıllarca süren bir sistem vardır. Bu sistem, her günün disiplinli yaşanmasından, her adımın planlı atılmasından oluşur. Yani başarı bir patlama değil, sürekli birikimin sonucudur. Sistem sahibi insanlar zamanlarını kontrol eder, çünkü her dakikanın nereye gittiğini bilirler. Plansız yaşayan biri için zaman, elinden kayıp giden bir su gibidir. Ama sistemli bir zihin zamanı yönlendirir, kontrol eder ve maksimum verim alır. Zaman yönetimi demek, aslında enerji ve dikkat yönetimidir. Bunu başarmanın tek yolu ise, otomatik hale gelmiş sistemlerle yaşamaktır. Başarı, zamanla yarışmak değil, zamanı sistemle lehine çevirmektir. Motive olmadığında bile sistemin varsa hareket edersin, çünkü sistem enerjiye değil yapıya dayanır. Sistemler, her gün sıfırdan karar vermeyi ortadan kaldırarak zihinsel yorgunluğu azaltır. Bu da sana daha fazla üretkenlik, daha az tükenmişlik kazandırır. Karar vermek enerji harcar ama sistemler seni otomatik olarak doğru adımlara götürür. Yani sabah kalktığında ne yapacağını düşünmek zorunda kalmazsın, sadece uygularsın.
Bu sayede yorgunluğa yenilmeden üretmeye devam edebilirsin. Hayatta işler her zaman planlandığı gibi gitmez ama sağlam bir sistemin varsa yönünü kaybetmezsin. Sistemli bir yaşamda, düşsen bile nereye tutunacağını bilirsin. Motivasyon kaybolduğunda, sistem seni tekrar toparlar ve rayına sokar. Bu nedenle başarısızlıktan korkmazsın, çünkü sistem seni yeniden başlatır. Sistem, seni duygusal çöküşlerden değil, mantıklı yapıdan besler. Ve bu sayede her tökezleme yeni bir başlangıca dönüşür. Kazananlar, her sabah motive uyanmaz, sadece sistemlerine sadık kalırlar. Onlar için mesele nasıl hissettikleri değil, ne yapmaları gerektiğidir. Sistem, duygularını değil, davranışlarını yönetmeni sağlar. Bu da seni istikrarlı, kararlı ve hedef odaklı biri yapar. Sonuçta başarı, bir günde gelen bir hevesin değil, her gün uygulanan sistemlerin eseridir. Bu yüzden sen de motive olmak yerine sistemli olmayı seç çünkü kazananlar böyle yapar. Motivasyon geçici bir ateştir, gelir, alevlenir ve söner ama sistemler, kalıcı olarak hayatına yön verir. Bir sabah uyanıp motive olsan bile, bunu takip edecek bir düzenin yoksa, o enerji hızla kaybolur. Gerçek başarı, seni motive hissetmediğin zamanlarda bile harekete geçirecek alışkanlıklarla gelir. Sistem sahibi olmak, her gün aynı disiplinde hareket edebilmeyi mümkün kılar. Çünkü önemli olan bir işi sadece iyi hissettiğinde yapmak değil, ne olursa olsun yapmak zorunda kalmaktır. Başarılı insanlar rastgele motive olmaz, onların hayatında kurulu, çalışır halde sistemler vardır. Motivasyon seni harekete geçirebilir ama sadece sistem seni yolda tutar, çalışma saatlerinden uyku düzenine, yeme alışkanlıklarından öğrenme stratejilerine kadar her şey bir sistemin parçası olmalı. Düzenli olarak tekrar eden davranışlar, zihninde otomatikleşerek enerji kaybını minimuma indirir. Sistemler, karar yorgunluğunu azaltır ve ne yapacağını bilmediğin anları ortadan kaldırır. Bu yüzden başarılı insanlar sabah ne giyeceklerinden ne zaman çalışacaklarına kadar her şeyi önceden belirlemiş olur. Çünkü zihinsel enerjilerini planlamaya değil, üretmeye harcarlar. Gelişi güzel yaşamak, seni motivasyona bağımlı kılar ama sistemli yaşamak, seni bağımsız hale getirir. Her güne aynı saatte başlamak, benzer bir ritüelle çalışmak, disiplinin temellerini oluşturur. Bu insanlar ne yapacaklarını tahmin etmeye çalışmaz, çünkü sistemleri zaten onlar adına düşünmüştür. Başarılı insanlar için gün, önceden programlanmış bir oyun planına benzer. Bu plan sayesinde dış etkenler onların kararlarını değiştiremez. Sistem, hayatın getirdiği karmaşanın içinden seni sabit bir noktada tutar.